Crazy Games TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Squid Game oyunuyla karşınızdayım. Squid Game'i izleyenler bilir. İzledim ve bitirdim. Çok güzel bir dizi. Yani onun oyunlarını oynuyoruz işte, öyle diyeyim. Sarı, kırmızı, yeşil ışık. Oo, ölüyorduk ha. Çok eğlenceli. Ana aman. Bir kere denedim de öldüm ben direkt. İyi, ölmedik. Güzel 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 güzel. Ölme. Evet. Do di vias nanina. Vias nanina. Hayır. Bir kere daha dururuz. Tamam, bu sefer geçtim. Geçtik. Ben geçtim. Geçtik. Yaşasın. Difias nanina. Ağacın üzerine. Da do difias nanina. Takip ederek kurabiyeyi kesin. Keseriz, o sıkıntı değil ya, kolay bu. Eğer kırılırsa kafamıza kurşunu yiyeceğiz yani. Tamam, nerede kurabiye? Ben de bu bölümü ilk defa oynuyorum. Oo. Kırıyordum ha. Bakın. Hah, yaptı. Bitti benim. Yaşasın. Aha, tamamdır. Bu kadar ilerlediğin için tebrikler. Dinlenme vakti geldi. Kavgalı bölüm müydü bu ya? Eğer kötü. Lan ölmeyeyim ha bak bu el.
Tatlı rüyalarmış. Kafamıza zopayı falan yemeyek. Koş biriyle sen gel. Ne lan senin? Ramazan gel. Ramazan ne ya bu? Raz varmış. Razan gel. Ananı satayım senin ben. Hayatta kalmam gerekiyor. Kaç. He, bok döversin beni. Kaç. Kaç bak videodayım, beni öldürmeyin. Sizin birbirinizi öldürün. Beni öldürmeyin. Kaçarım. Ya kimseyle ittifak kuramam ben. Aa ben de çıkarabiliyormuşum. Gel gel gel, ağzınıza sıçtım şimdi gel. Gel buraya gel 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 gel. Gel buraya Elanur. Ela gel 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 gel. Birini indirsek var ya çok. Sakın hasar yeme. Aha 7 hasar gel. Gel şimdi ananı laciverte boyamadım mı? Gel. Ah. Ama ben seni nasıl öldüreceğim? Kimseyi öldüremiyorum ben. Aha can yedim. Aha hasar yedim. Hasar yedim. Kaç. Ölemem. Ölmemeliyim. Kaç. Gücümüz gücümüz var. Yürüyün gidin ya. Aa. Sakın. Sakın ha. Vururum senin kafana ha. <gasps> Son anda ölüyordum. Tamamdır. Çekilin. Face up. Yarış. Böyle bir şey yoktu bunda. Yarışacak mıyız? Bence ben bu el veya o cam bölümünde yenilirim diye düşünüyorum. Çekilin. Çekilin be. Aç kapıyı. Kapıyı hafız. Ben önden giderim. Oh öndeyim. Oh.
Geç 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 geç. Geç. Sakın ha, sakın. Bak nasıl zıplıyor lan. Oyunu ezberlemiş şu. Mark mıdır neyse artık. Geç geç geç. Yanlışlıkla atlayacaktım ha. <gasps> Oo. Tamam. Normalde Roblox oynamam da ben. Ne yapacağız lan? Ha bura tamam anladım. Bir şekilde anlamadım da bunları takip ediyorum. Umarım yanlış yapmıyorumdur. Yanlış yapıyorsam tekrar gidemem oraya. Zor. Düşüyordum aşağı. Abo. Sakın ha düşmeyeyim. Lan itip şerefsizliğini aslında öldürüvereceksin. Öldüremem neyse boşver. O da bana kim gider. Şöyle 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 kenarlardan oh. Yendik mi onu anlamadım. Ha bitti. Cam bölümü mü bu şimdi? Ha halat bölümü. Ekranda bir tuş gözükmeli. Tuşa basabildiğince hızlı bas. Lan çek. Çek lan. Çek. Çek. Lan öleceğim, öleceğim. Hayvan herif. Tek başıma <laughs> taşıyorum. Ne yapıyorum lan ben? Sakın. Bilerek mi yapıyor bunlar? Hadi. Ölmemeliyim. Sakın, sakın. Öldüm mü?
Öldüm lan ben. Ya düştüğümden dolayı öldüm. Neyse artık ya. Ne can lan? O para istiyor. Yok, gerek yok. Neyse ya, video bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız benim için çok iyi olur. Roblox'la ilgili böyle videoları istiyorsanız yorum atın, hangi oyunlarını oynamamı istiyorsanız. Hoşça kalın.